Özellikle bu güzel etkinliğe çağırdığı için Ayşegül Hanım'a teşekkür ederim. E, ifade etmek isterim ki bugün hissettiğim e, duygulardan başlıcaları gelişmek ve büyümek oldu. E, eksik taraflarını görmeyi seven biri olarak bu kadar çok hayır çıkması da hoşuma gitti. <laughs> En azından planlama açısından e, nereden başlayacağımı görmüş oldum. E, teknoloji sektöründe çalıştığımız için çok fazla projelerin içerisine gömülüyoruz. Sürekli kodlarla uğraşırken e, aslında bir plan yapıyoruz. Her şeyi e, yazılımcı olduğumuz için kafada çözmeye çalışıyoruz ama e, kafamızı o kodun içinden kaldırıp plan yapmanın da önemli olduğunu, e, şurada yaptığımız on on beş dakikalık bir planlamayla aslında bazı şeylerin ne kadar netleştiğini görmüş oldum. Bu da bana ders oldu. Bundan sonra bu şekilde devam edeceğiz.
Ben de burada <clears throat> en çok etkilendiğim şu doksan günlük yazdık ya, asacağız bizim şey panonun yanına. O beni çok etkiledi. Bir de arkadaşlarımdan bazı şeyler işte Mimar Hanım'dan, diğer arkadaşlardan, şimdi hatırımda Mimar Hanım'ın için söyledim onları. E, bundan çok etkilendim. Yani sizin e, tecrübenizden faydalanmış oldum. Ondan çok etkilendim. E, bir de ben biraz duygusal insan olduğum için çalışırken, e, elemanları seçerken veya bana iş düşüyorsa seçme konusunda biraz duygusal davranıyorum. Hatta bazen şöyle oluyor. Duygularıma yenilmemek için ah şu bir hata yapsa da şuna hayır desin diye olmuştu. Bir tane anımı anlatayım. E, bin beş yüz lira maaşlar e, en fazla. iki bin beş yüz lira istedi. Ah dedim, Allah razı olsun senden. Çünkü ayakkabılarını beğenmemişti. Böyle sivri uçlu bir ayakkabı giymişti. Ama hayır demek zor olduğu için, duygusal yönüm ağır bastığı için oradan kurtardım. Duygusallığa yer olmadığını inanıyorum. Yani yöneticilikte veya çalışma hayatında diyeyim, yöneticilikte duygusallık olması olduğuna inanıyorum. Ee, biz de Ayşegül Hanım'a çok teşekkür ederiz bizi davet ettiği için. Zaten biz bu konuların bir kısmını diğer koç arkadaşlar da yaptığı gibi görüyoruz, eğitiliyoruz. Ama ben bu tür eğitimleri şeye benzetiyorum arkadaşlar. Hani dönerci bıçağı vardır ya, keser keser körlenir, tekrar keser tekrar körlenir. Biletmek, bilemek gibi görüyorum bu toplantıları. Yani öyle algılıyorum. Evet, ben de Ayşegül Hanım'a atabilir miyim? Yok, hayır.
Ben. Evet. Aile başladı. Olsun. Ee, Aylin Çobanoğlu. Ee, öncelikle buraya e, Şenol Bey'in oğlu gelecekti, ortaklarımızdan biri. Ani bir gelişmeyle o gelemediği için ben geldim ama şimdi diyorum ki iyi ki ben gelmişim.
Kesinlikle. E, hem kendim için hem firma için iyi ki ben gelmişim diyorum. Çünkü burası daha işveren odaklı bir seminer ama kesinlikle yöneticilerin kendilerini firmaya ait hissetmeleri için almaları gereken bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Ee, burada bizi en çok strese sokan işi nasıl yapacağımızı, o sürede yetiştirip yetiştiremeyeceğimizi bilememek, o planı yapamamak aslında. Bunu teknik olarak burada hallediyoruz. E, bunu çözünce zaten motivasyonunuz da yükseliyor. Hem iş motivasyonunuz hem de hayatınızın çoğu iş olduğu için yaşam motivasyonunuz yükseliyor. Ben de gerçekten böyle bir etki yaptı. Şu an bir kişisel gelişim etkisi yaptı. Tekrar diyorum iyi ki gelmişim. E, bu bir tesadüf değil, böyle olmalıydı diye düşünüyorum.
Ha, evet, doğru.
E, Ayşegül Hanım'a teşekkürlerle beraber topu atıyorum.
Süper. Ben e, hissettiğim şey müteşekkirlik aslında. E, bu işe başlarken e, niyetim e, biriktirdiklerimi e, sizin gibi değerli insanlarla nasıl paylaşırım noktasıydı. E, şu an hani onun ne kadar realize olduğunu görüyorum ve tüylerim diken diken oluyor. E, bir kere ben şöyle müteşekkirlik hissediyorum. Herhangi başka bir şey yapıyor olabilirdiniz bugün, değil mi? Çocuğunuzunla geçiriyor olabilirdiniz. A V M'de vakit geçiriyor olabilir. Kendi özel işlerinizi yapıyor ya da kendi işinizle alakalı şirkette çalışıyor olabilirsiniz. Ama bugün buradasınız. Ve bunun da bir sebebi var.
Evet.
Aylin'in dediği gibi. Ee, ve bu sebepler sonuçlara gitsin diyorum. Bütün hedeflerinizin gerçek olmasını diliyorum. Ve bilgi güçtür diyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.